Merhaba çocuklar. Bu videomda sizlere biraz el temizliğinden bahsetmek istiyorum. Ellerimizi yemeklerden önce ve sonra mutlaka yıkamamız gerekiyor çocuklar. Bunu biliyorsunuz zaten ve dikkat ettiğinize de eminim. Tuvaletten sonra da mutlaka yıkamamız gerekiyor ve bunu lütfen unutmayalım. Gerekmedikçe elimizi sağa sola çok yere değdirmemeye çalışalım ve elimizi ağzımıza ya da gözümüze, yüzümüze dokundurmamaya çalışalım. Şimdi de biraz el yıkama tekniklerinden bahsedelim çocuklar. Bunun için elimizde birkaç resim var. Hadi inceleyelim. Öncelikle çeşmeyi açıyoruz ve ellerimizi sabunla güzelce köpüklüyoruz. Sonrasındaysa parmaklarımızı, avucumuzun içini, elimizin üstünü, her yerini güzelce köpüklüyoruz. Kuru hiçbir yer kalmasın. Daha sonra çeşmeyi tekrar açıyoruz ve ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra herkesin kendine ait olan havlusuna siliyoruz. Sildikten sonra kokuyoruz ve ellerimiz tertemiz. El ve vücut temizliğimize ne kadar dikkat edersek mikroplardan o kadar kurtuluruz sevgili çocuklar. Lütfen kişisel temizliğimize dikkat edelim ve ellerimizi sık sık yıkayalım. Hapşurup öksürürken ise etrafa ya da avucumuza değil de tek kullanımlık peçete veya mendilimiz yanımızda yoksa kolumuzun içine doğru öksürüp hapşıyoruz sevgili çocuklar. Ellerimizi lütfen gün içinde sık sık yıkayalım. O mis gibi kokuyu duyalım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın ve evde kalın. Hoşça kalın.